Orta Doğu'da aylardır kan akıyor. Katil İsrail abluka altına aldığı Gazze'yi aralıksız bombalıyor. Kadın çocuk demeden Müslümanları katleden, eşi görülmemiş bir vahşete imza atan Siyonist İsrail, savaş uçakları ve füzelerle Gazze kent merkezinde sivilleri ve evleri göz kırpmadan vuruyor. Gazze'de durum her geçen gün daha vahim bir hal alıyor. ABD'nin desteğini arkasında hisseden İsrail, tüm uluslararası uyarılara rağmen saldırılarını sürdürüyor. Hain saldırılar devam ederken Filistinli çocuklar bombardımanlar altında yaşam savaşı veriyor. Çocuk olmaktan önce yaşam mücadelesini öğrenen küçükler savaşın gölgesinde hayatta kalmaya çalışıyor. Elleri yüzleri kana bulanan çocuklar savaşın acımasızlığını iliklerine kadar hissediyor. Her çocuğun özel olması gereken yaşta onlar yıkık dökük harabeye dönmüş binaların arasında oyun oynuyor. Artık dünya için Gazze'den yükselen çığlıkların ve rakamların hiçbir önemi yok. Ama tarihe not düşmesi için bir kez daha hatırlatalım. İsrail'in 7 Ekim'den bu yana Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda en az 14.685'i çocuk, 9.670'i kadın olmak üzere 34.097 Filistinli öldürüldü. Gazze şeridinin çeşitli bölgelerinde ise su ve gıda krizi yaşanıyor. Açlıklarını gidermek için hayvan yemlerinden buğday ayıklayan çocuklar saatlerce aşevlerinden gelen yemeği almak için ayakta bekliyor. Kısıtlanan yardımlarla ulaştırılan su tankerleri Gazzelilere çare olmaya çalışıyor. Filistinli bir çocuğun şişesini doldurabilmek için su damlalarını topladığı o anlar yürekleri burktu. Gazze kentinin kuzeyindeki Cibaliya mülteci kampında yaşayan Filistinliler ise saldırılarda yıkılmış binalar arasında hayatta kalmaya çalışıyor. Anneler çocuklarına yemek yapmak için çevredeki çöpleri toplayarak ateş yakıyor. Gazze'de her geçen gün insanlık ölüyor, acı ve gözyaşı dinmiyor.